Windows'a cep boy yapay zeka geliyor. Yani cep boy derken bayağı ciddiyim. ChatGPT ve Gemini gibi ve hatta Microsoft'un Copilot'u gibi yapay zekalara kıyasla çok daha küçük boyuta sahip olan bu sevimli şeyin adı Mu. Onu görmüyorsunuz ama o sizi görüyor, duyuyor ve anlıyor. Ayarlara mesela parlaklığı arttır yazdığınızda saniyenin binde birinde parlaklığı arttırıveriyor. Yani cihaza gömülü olarak çalışacak bu yapay zeka ve ana hedefi böyle ufak tefek işlerde arkamızı toplamak. Saatlerce oyun ve işten falan sonra ambale olan beynimizin unuttuğu ufacık parlaklık ayarının yerini bile arayıp bulmak. Onu da unutma bir zahmet demeyin. Unutan ve hiç bilmeyen çok insan var ki zaten çoğu işletim sistemi bilene değil hiç bilmeyene hizmet eder. Ve Mu gibi yapay zekalar sayesinde o kadar çok şey o kadar hızlı bir şekilde kolaylaşacak ki bir süre sonra bilgisayar kullanmak için belki de nöronlarımızı bile çalıştırmayacağız. Menüye Bluetooth'u aç ve kulaklığımı bağla demek gibi işte bu işlevlerin sayısını arttırabilirsiniz. Copilot'tan on kat daha düşük parametreye sahip olan cep boyu yapay zeka Mu'ya şimdilik Windows Insider programına katılarak ulaşabilirsiniz. Bu da yakın zamanda gelecek Windows güncellemeleriyle final sürümlerde ve hepimizin elinin altında olacağını gösteriyor. Gözler yaşlı, gözler tabii ki o efsaneyi arıyor, orası ayrı.